Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız Allah'a şükürler olsun iyiyim. Arkadaşlar benim bugün misafirim geldi. Yeğenlerim, kardeşlerim geldiler. Çorum köftesi yapıyor. Çayımızı ocağa koyduk. Çayımız kaynıyor. Tavuk kıyması aldık. Tavuk kıymasıyla yapacağız çorum köftesini. İçine soğan, rondodan soğan çektik iki baş. Şimdi baharatlarını koyacağım. Baharatlarda bir kaşık toz biber koyacağım. Bir kaşık karabiber koyacağım. Renk versin diye pul biber koyacağım. Bunun ayrı, bundan sonrasında dövülmüş köy biberi koyacağım da bunu renk versin diye koydum. Bir kaşık kimyon koyacağım. İmiş o köfte baharatımızdan olsaydı ondan da koyardık. Kalmamış o.
Evet. O çok güzel lezzet veriyordu.
He, birazcık da kimyon koydum. Tuzunu da atayım. Biber salçası koydum.
Aşkım ondan bir şey olmaz ki.
Reyfanını koyacağım.
Ağlamaz.
Reyfanlı çok olunca güzel oluyor. İlk başta baharatlarıyla soğanlarını böyle yoğuruyor arkadaşlar. Bizim Çorum'da genelde yapılıyor. Bütün misafirlerimiz geldiğinde yapıyoruz bu köfteyi. Olmazsa olmazlarımızdan. İçine bulgurunu koyuyoruz. Bulgur, yani ince bulgur.
Ben köfte
Biberini döksene biraz.
Dökeyim de biraz.
Biraz daha dök, çocuklar yemez, fazla acı olmasın.
Yeter mi?
Yeter.
Yağ koydunuz mu?
Hı hı, koydum. Bulguru iyi değil mi?
Belki şey olmasın. Yemek yedik ya. Etli olsun, güzel olsun biraz.
He.
Bulgur yapmıyor fazla.
Köyde olacak tokmağla yapacaksın, daha güzel olacak.
Aynen aynen, daha güzel oluyor. Eskiden anam sokudu doğuyordu. Leğene koyup getiriyordu eve köydeyken.
He, bizim de vardı sokumuz, soku da biz de yapıyorduk öyle.
Hmm.
Gözde, köfte sıkmaya oradan tabak versene kızım.
Tabak vereyim kızım. Şey tavuğu böyle tüm çekersen güzel oluyor ama.
He.
Yağlı oluyor ya. Köyde 5 kere yedik ya. Yemin ederim. Böyle istiyor canımız.
Bu da çok sık değil mi?
Ben seviyorum.
Ben de kalabalığına seviyorum. Köfte kalabalığına güzel oluyor.
Otur otur.
Ay, gümüş tabaklar şeyler açtı, sıkayım kızım.
Şunları içine mi aldım köfte yapınca mı hocam?
Onun çöreğine koyacağım.
Verin tutayım kızım.
İçeridekilere verin de tadına bir baksınlar, tuzu ne iyi mi? Bunu genelde bizim Çorum Sungurlular biliyor arkadaşlar. Çorum'da her tarafını bilmiyor Çorumlular da. Çorumluların hepsi bilmiyor.
Evet. Ama o
Orijinal Çorumlar bilmiyor. Hep Sungurlu biliyor.
He, Sungurlu'da daha çok.
Sungurlu daha çok yapılıyor
Çorumlar bilmiyor.
Aynen.
aynen.
Çorum'da çok yapılmıyor.
Genelde Sungurlu'nun işte hepsi biliyor.
Aynen.
Çorum köftesi ama sungurlu yapıyor.
Evet o.
Mevzan kızım.
Çorum köftesi Sungurlu.
<laughs> Sungur köftesi diye değiştiriyor.
Çorum köftesi ama sungurlu.
Biraz böyle çiğ sıkacak, çiğ yiyecekler. Sonra biraz da pişirecek yanmaz tavada, arkalı önlü kızartacak. İçeridekilere verin bir tadına baksınlar, siz de bakın. Yeter.
Doğru değil mi?
Hı hı.
Kim o giden kız? Dur ben bir elimle atayım, ben öyle anlamam.
Anne ya ben.
Böyle şekil verip pişiriyoruz sonrasında. Tavamızı ocağa koyalım.
Pişmiş daha güzel oluyor.
He, pişmişi de ayrı. Çiğsi de güzel oluyor, pişmişi de daha bir ayrı güzel oluyor.
Pişmiş de güzel. Ben çayla pişmişini çok seviyorum bir tane.
He, ben de seviyorum sıcakken.
Sıcakken. Soyuncu sevmiyorum ama.
Tava ısınmış, tavada koyalım pişsin. Pişmişinden yensin. Salim amcana yağda kızartacağım. Bu pişsin, ona da yağda kızartacağım.
Şey, etsizlerinden.
He.
Sürekli biraz
He he, onları almış Pınar. Misafirlerimize tatlı da ikram edelim. Tatlılarımızı da koyduk. Köftemiz de pişsin. Çayımız burada kaynıyor. Çayımızı da demledik.
Yok canım, Allah Allah.
Bugün bayağı kalabalık. Kardeşlerim İstanbul'dan geldiler.
YouTuber, YouTuber.
<laughs>
Abone olmayı unutmayın.
İnşallah takipçilerim gelir de
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
halamın kanalına destek olun. <laughs> Kanalıma destek olup abone olun arkadaşlar.
Like atıp abone olup bildirimleri açın arkadaşlar.
Like'larınızı, bildirimlerinizi açın. Like'larınızı bekliyorum.
Valla çaydanlık oraya Aynen.
He he, çay içeride dökelim.
Toplu bir şekilde ye.
Köfteler pişsin de.
Annem sofrayı serdi mi?
Serdi herhalde annen içeriye. Hı hı.
Sen otur, ben tatlıyı şey yapacağım.
Necati, senin yemeğini oraya ayırdılar.
Efendim hanım.
Bak saklamışlar oraya.
Ana, halam eline sağlık. Bana bir de çay verin.
Afiyet olsun. Yanına ayran mı yapak, çayla mı?
Çay, çay, çay içeyim.
Tamam.
Eline koluna sağlık.
Tamam hadi. İlmişko burada bulaşıkları yıkıyor. Birinci çayı içtik, ikinci çayın bardaklarını yıkıyor. Çaylarımız hazır olana kadar bardaklarda yıkansın. Eline sağlık İlmişim.
Rica ederim.
Yemeği yedik, bulaşıkları kenara koyduk, ondan sonra.
Bu nasıl bir